Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili Başaklarım. Ağustos ayını yapıyorum sevgili Başaklarım. Sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Beni izleyene şansını versin. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Neyse şansınızı versin. Sevgili Başaklarım. Sizler için yapıyorum. Abla yapmadınız dediniz. Bu aylarda atmadıydım. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Sevgili Başaklarım, sağlık, aşk, kariyer dedik. Sevgili Başaklarım. Sevgili Başaklarım, hayatınız çok iyi olmaya başladı. Problemlerin vardı aile durumunda. Annen olur, baban olur, problemlere vardı. Problemleri bitireceksin. Mesela duymadığın duymadıktan geleceksin, görmez, gözme, görmezlikten gelebilirsin. Haliniz, vaktiniz çok iyi olmaya başladı. Sevgili Başaklarım, biraz tedirginlik var tabii ki, baskı vardı. Etki tepki meselesi vardı. Biraz nazar olabilir, negatif olabilir, bakar mısın? E, yani kartı verdi. Yani çevrende çok kıskanabilirsin. Mesela huzursuz olabilirsin. Bir tütsü yapmanızı tavsiye ederim tabii ki sirkeli suyla. Yani negatif var arkadaşlar bu kart. Yani nazar olabilir, negatif olabilir. Bunlara dikkat ver tabii ki. Yani dikkat etmenizi tavsiye ederim tabii ki. Bir de yani çok aşırı zorlanmaya başladın. İş yerinde, kariyerinde olur, evli olanlar olabilir. Yani arkadaş çevresinde olabilir, kuzenler olabilir. Biraz sıkıntıların olabilir. Kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Dikkat ver tabii ki. Bir daha versen ağır noktayı veremedi. Ağır noktaları alacaksın artık sevgili Başaklarım. Sevgili Başaklarım, dualarım varmış. Mesela devamlı yıllardır dua edenlerin gerçek olduğu Allah'ın izniyle. En güzel kartı verdi. Dualarınız kabul olmuş. En büyük kartını verdi. Mesela rüyalarınızdan da güzel bir yol gösterebilir. Yani evrenin güzelliğini getirebilir. Bunları not etmenizi tavsiye ederim. Yolunuzu hedefleyebilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. En büyük kartı verdi çünkü. Neşe, mutluluk. Mesela ne istiyorsan, tam hedeflediysen tam hedefine varacaksın. Çok güzel kart bu. En büyük kartı verdi çünkü. Bir daha versin. Sağlık, aşk dedik. Kariyer. Ateş grubundan bir avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsin. Ev alabilirsin, emlakçı olabilir, ev satabilirsin, kendin alabilirsin, taşınabilirsin, mobilya alabilirsin. En büyük kartı verdi çünkü. Bu en güzel kartı verdi. Yani kartların içinde en büyük kartı verdi. Bir de ateş grubuna dikkat etmeni tavsiye ederim. Aslan burcu olabilir, Koç burcu olabilir, Yay burcu olabilir. Bunların mesela biraz negatif olabilir. Yani dikkat etmeyi tavsiye ederim.
Bir daha versin. Biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Nezle, grip olabilir, sancı olabilir, ağrı olabilir. Mesela yıllardır ağrın ve sancın vardır. Bunları bitirebilirsin mesela, onu da verebilir. Çok güzel verdi. Sırt ağrısı olabilir, sırtında yük olabilir. Evli olanların biraz problemleri var tabii ki. Kardeşler olsun, kendi evlatlar olsun biraz problemleri vardı. Sevgili Başaklarım, hayatın değişmeye başladı tabii ki sevgili Başaklarım. Erkek evladınız yoksa erkek evladı müjdesi alabilirsin. Aniden olabilir. Genelinde Başak burçlarımın kız, kız evlatları olur genelinde iki veya üç. Ama erkek evladı olabilir, müjde var çünkü. Erkek evladınız varsa evlendirebilirsiniz. Mesela iş yeri karı iş bulamadıysa iş bulabilir erkek evladınız. Veya da erkek kardeşiniz de olabilir. Çok güzel bir haber alacaksınız ve yani buna çok mutlu olacağım bu haftalarda. Bir daha ve ağır noktayı veremedi. Sevgili Başaklarım, ağır noktaları almaya başladım. Sevgili Başak Burçlarım, hayatınız değişmeye başladı tabii ki. Kendiniz mesela toprak grubusunuz. Çok güzel hayatınız değişmeye başlayacak. Yani hedefin vardı, hedefine vardın. Bazılarınız ama. Hedef tuttuysan yıllardır hedefinize vardınız. Ev mi almak istiyorsunuz, araba mı almak istiyorsunuz, evlenmek mi istiyorsunuz? Bunları hedefinizi tuttunuz ve çok başarılı olmaya başladınız bazılarınız ama. Beyinizden bir mesela beyiniz olur, hanımınız olur. Başak Burcu'ndan güzel bir müjde alabilirsiniz. Tahtınız oturdunuz artık sevgili Başaklarım. Biraz tabii kafa dağınıklığı var, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Araba kullanırken veya da ev aletleri mesela yani dikkat etmenizi tavsiye ederim. Biraz kafa dağınıklığı var sevgili Başaklarım. Bir davesin ağır noktayı veremedi. Sizler için yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Babanızdan veya patronunuzdan güzel bir haber alabilirsiniz. Yani miras konuların varsa bunları bitirebilirsin. Müjde alabilirsin. Mesela çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Babanız olabilir. Babanız olabilir, kayınpederiniz olabilir. Mesela güzel bir müjde alacak, inanamayacaksın gözlerine. Bir davesin ağır noktayı veremedi. İş bulamadım diyen Başak Burçları şu aralar güzel bir haber alabilirsin. Okulu mesela yıllardır öğrenciler kazanamamıştır. Şu aralar kazanabilir. Başlangıçlarınız çok güzel olacak. Para konularından mesela para konularından biraz kıtlık bilinci vardı sizlerde. Bazılarınızda tabii ki. Başak Burçlarım yıllardır yaptığım için biliyorum. otuz beş senedir yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Mesela yaşam koçu olduğum için Astroloğu bildiğim için, hep bunları incelediğim için yıllardır, otuz beş senedir sevgili arkadaşlarım, biraz tabii ki kıtlık bilinci vardı. Kıtlık bilincini bitirmeye başladınız Allah'ın izniyle. Biraz da kafa dağınıklığı vardı. Bunları da bitirdiniz bazılarınız. Ama bazılarınız etki tepki üzerinde yine aynı tedirginlik var. Bunları bitirmenizi tavsiye ederim. Beni izleyen şansını versin bir daha vere. Alan sevgili kardeşlerim, sevgili başaklarım. Elin kolu bağlı hissediyorsun bazı konularda. Elin kolun bağlı hissediyorsun. Yani yapamam bir şeyler mesela bir şey yapacaksın ama yapamam. Yani işin içinde baskının arasındasın. Bunları da bitirdin Allah'ın izniyle. Hedeflerin vardı. Hedeflerinize bazılarınız hızlıca varacak. İnanamayacak yıllardır yapamadığını yani iki üç günün içinde yapacağınız çok güzel başarı verdi. Bir de arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, su grubundan akrep olur, yengeç olur. Mesela balık olabilir, güzel bir haber alacaksınız. Bir de korkuların var, korkularını yenmen lazım. Bazı şeylerin var. Mesela ölüm korkusu olabilir. Büyüklerinden mesela deden olur. Dedeniz, büyük babanız olabilir. Anneanneniz, babaanneniz olabilir. Ölüm korkusu olabilir. Yani yakınlarından duyduysan, gördüysen biraz etki tepki var sevgili başaklarım. Bunları da bitireceksiniz Allah'ın izniyle. Yani dinize çok düşmeye başladınız şu aralar sizlerde. Çok güzel verdi. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Mobilya alabilirsin. Tahtınız oturduğunuz mobilyayla ilgilenebilirsin. Perde alabilirsin, koltuk alabilirsin. Mesela masa alabilirsin. Böyle şeylerle uğraşın. Bir de çocuklarınızdan güzel bir müjde alacak. Yani öğrenciyse güzel bir kariyer yakalayabilir. Yurt dışından ilgili problemler varsa onları da bitirecek. Vize alabilir, pasaport alabilir. Mesela yıllardır problem varmıştı, bitireceğiniz. Çok güzel olacak. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.